En düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz liraya çıkarıldı. Emeklinin bayram ikramiyesi iki bin lira oldu. Temmuz ayında da memur ve emekliler enflasyon zammı alacaklar. Peki asgari ücretliler? Asgari ücret zammı için de Temmuz ayı işaret edilmişti. Şimdi bu konuyla ilgili önemli bilgiler var. Zam ne kadar olacak gibi. Gelin bakalım ayrıntılarına.
Yani yıl sonunu mu bekleyecek asgari ücretliler?
Yo, Temmuz var ya.
Erdoğan'ın bu sözleri ve AK Parti seçim beyannamesinde yer alan geçen yıl olduğu gibi bu yılda Temmuz ayında asgari ücrete zam yapacağız ifadesi. Gözler şimdi Temmuz ayında asgari ücrete yapılacak ara zamda.
Ülkedeki enflasyon oranı, ülkenin içinde bulunduğu ekonomik e, durum, çalışanların satın alma güçlerindeki durum, geçinme endeksleri.
İşte tüm bu parametreler masada asgari ücrete Temmuz zammı için. Asgari Ücret Tespit Komisyonu taraflarından Türk İş'in son rakamlarına göre asgari ücret açlık sınırının bin seksen dört lira altında kaldı.
Bu ihtiyaç e, özellikle çalışanlardan geliyor, sendikalardan e, bu talep geliyor.
Ocak, Şubat ve Mart ayındaki enflasyon oranı yaklaşık yüzde on iki. Buna Nisan, Mayıs ve Haziran enflasyonu da eklenecek ve bu doğrultuda Temmuz ayında asgari ücrete bir zam yapılması planlanıyor. Öne çıkan oransa yüzde yirmi civarında ve eğer asgari ücrete yüzde yirmi zam gelirse asgari ücret çift taneyi görecek ve on bin iki yüz yedi liraya çıkacak. Zam oranı yüzde otuz olursa net asgari ücret on bir bin elli liraya, eğer zam oranı yüzde kırk olursa net asgari ücret on bir bin dokuz yüz sekiz liraya çıkıyor.
Nisan, Mayıs ve Haziran bu üç aylık gerçekleşecek enflasyon oranlarına baktığımızda ben yüzde yirmi ile işte otuz arasında bir rakam olma ihtimalini daha kuvvetle muhtemel görüyorum.